Herkese selam dostlarım, yeni bir Pepe videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, dün gece atmış olduğum videoyla da sizleri detaylı olarak bilgilendirmiştim. Detaylı olarak sizlere bilgiler vermiştim. Şimdi videoma derinlemesine dalmadan önce sizlerden tek bir ricam var sevgili dostlarım. Lütfen izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olup beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın, beğeniler, abonelik, beni takip tamamen ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden şimdiden ücretsiz destek gösteren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar, Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız, inanılmaz güzel kazançlar alıyoruz. İnanılmaz güzel kazançlara imza atıyoruz. Bakmak isteyen kardeşlerim resmimin olduğu yere tıklayarak neler kazandırdığımı, neler kazandığımı görebilirsiniz. Ben arkadaşlar saçma sapan coin reklamları yapmam, manipülasyon yapmam. Açmış olduğum işlemleri, kapatmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum. O yüzden dediğim gibi çok güzel kazançlar imza atıyoruz. Bakmak isteyen kardeşlerim bakabilir. Şimdi arkadaşlar, Pepe gece sizlere aktarmış olduğum üzere 77'li seviyelerden döndü. Bunu net olarak videomda anlatmıştım. Kanalıma girin, en son videoma bakın arkadaşlar. Buralara gelebileceği konusunda sizleri bilgilendirmiştim. Yani Pepe şu anda çok tehlikeli bölgede ve ihanet içeriden geldi arkadaşlar. İhanet içeriden geldi. Maalesef Pepe'nin bu kadar büyük düşüşü o içerideki ihanetten dolayı. Ben bunun uyarısını da sizlere daha önce yapmıştım. Çünkü arkadaşlar bakın, Pepe'deki tehlikeyi bir tek ben görmüşüm ve bunu detaylı olarak da sizlere aktarmışım. Ünlü bir blogger, yani kripto habercisi Pepe yetkilileriyle bir görüşme yapmak istiyor ve hiçbir Pepe yetkilisine ulaşamıyor. Bu tabii ki önceki haberden bahsediyorum. Yeni habere daha gelmedim. Bu yetkiliyle görüşmeye çalışıyor. Pepe yetkililerine hiçbir şekilde ulaşamıyor arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Örnek veriyorum, sizler bir Türk Hava Yolları'yla görüşme gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ama hiçbir muhatap yok karşınıza. Ne çağrı merkezi cevap veriyor, ne bir yetkiliye ulaşabiliyorsunuz, ne herhangi bir bayisine gidip bilgi alabiliyorsunuz. Yani Türk Hava Yolları ile alakalı örnek veriyorum sadece. Türk Hava Yolları ile alakalı hiçbir bilgi alamıyorsunuz. Haliyle burada Türk Hava Yolları'na sizin güveniniz gider. Pepe'de de aynı şekilde arkadaşlar. Geçtiğimiz aylarda hiçbir Pepe yetkilisine ulaşılamaması beni tehlikeli bir olayın içerisinde olduğumuza itmişti. Bunu da sizlere net olarak aktarmıştım arkadaşlar. Dedim ki hiçbir yetkilisine ulaşamayan token ya da coin'in ileriye gitmesini maalesef düşünemeyiz. Ve burada Elon Musk'ın manipüle olarak ettiği bir token'dan da bahsediyoruz ve üstüne de şaka amaçlı çıkartılmış bir token. Yani bunları üst üste koyduğunuzda Pepe'nin ileriye yönlü büyük hareketler yapamayacağını öngörebilirdik. Bunları detaylı olarak da sizlere aktarmıştım. Ben Pepe'ye güvenmiyorum arkadaşlar. Açıkçası Bugüne kadar atmış olduğum bütün Pepe videolarında bakın Pepe'ye yatırım yapmayın, Pepe yükselmeyecek, şöyle olacak, böyle olacak diye kelimeler kullanmadım. Dedim ki ben Pepe'nin yükseleceğini düşünmüyorum. Pepe yükselmeyebilir arkadaşlar. Yükselmesini istemiyorum demedim bakın. Yükselmeyecek, yükselemeyebilir. Çünkü şu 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 sebeplerden dolayı yükselmesi çok zor diye de sizlere aktarmışım. Nitekim de içeriden yediği bir darbeyle şu anda %20'lik bir düşüş var. Daha da ileriye gidecek gibi duruyor. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama Pepe'de tehlike çanları çalıyor arkadaşlar. Market cap yani Pepe'nin piyasa değeri şu anda 350 milyon doların altına düşmüş vaziyette. İnanılmaz düşük bir piyasa değeri %20'ye dayandı. 24 saatlik düşüşte %20'lerin üstüne çıktı. Yeniden şu anda %19'larda. 24 saatlik hacim %309 artmış ama bu tamamen satış odaklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 77 seviyesinden dönüp şu anda da 87 seviyelerinden işlem görüyor. Yeniden arkadaşlar 77'li seviyeleri görecek gibi duruyor. Yine söylüyorum arkadaşlar, Pepe şu anda çok tehlikeli bir bölgede. Tekrar tekrar sizleri uyarmak istiyorum. 77'li bölgeleri görmemiz yeniden işten bile değil. Eğer 77'li bölgeleri görürse yeniden 6'lı bölgelere uzanabilir. Yani şu anda dediğim gibi çok büyük tehlike çanları çalıyor ve birazdan da yapılacak açıklama Pepe'yi daha da düşürebilir. Peki birazdan ne olacak? Detaylı olarak anlatacağım. Hemen kısa olarak şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla dostum faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satışımı gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kripto ya da nakit yatırıp sadece 10 dolar, bakın arkadaşlar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 3000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir yola özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar TikTok'taki kardeşlerim için de şöyle aktarabilirim.
TikTok profilime girin, orada referans linkimi göreceksiniz. Sizler de kaydınızı oluşturarak bu 10 dolara 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dostlarım dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden sevgili dostlarım. Evet, ne dedik arkadaşlar? Birazdan çok önemli bir açıklama gelecek. Amerika'nın en önemli adamlarından biri Merkez Bankası Başkanı, Fed Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın birazdan açıklamaları gelecek. Haftanın kapanışıyla bu önemli açıklamalar kripto para piyasasına hareket getirebilir. Ama lütfen dikkatli olalım arkadaşlar. Dün de uyardığım gibi paranızın tamamıyla işlem açmayın. Riskli işlemlere kesinlikle ve kesinlikle girmeyin. Sabrınız kadar yatırım yapın, yoksa piyasanın üzüleni siz olursunuz. Jerome Powell'ın açıklaması eğer şahin gelirse, yani sert açıklamalar gelirse arkadaşlar, kripto para piyasasında gerileme olabilir. Bitcoin 23.000 doları görebilir. Pepe altılı seviyeleri görebilir. Yani inanılmaz düşüşü görebiliriz. Ama Jerome Powell yumuşak bir açıklama yaparsa, yani güvercin açıklaması yaparsa, o zaman da kripto para piyasasına ileriye yönlü hareketler görebiliriz. Ama Pepe için geçerli değil tabii ki bu. Arkadaşlar Pepe dediğim gibi içeriden bir ihanete uğradı. Pepe'nin yöneticileri çok büyük bir Pepe token'ı trilyonlardan bahsediliyor. Bunu borsalara aktardı. Borsalara aktarması ne demek arkadaşlar? Bir satış geleceği anlamı taşıyor. Burada da tabii ki yatırımcı bunu öğrendikten sonra çatır çatır Pepe satıyor ve şu anda da Pepe'nin %20'lik bir düşüşü var. Bu %40'lara çıkabilir. Dün de sizleri uyarmışım. %10'luk bir düşüşün %20'yi %40'ları görebileceği konusunda sizleri detaylı olarak bilgilendirmiştim. Yine söylüyorum, Pepe içeriden bir ihanete uğradı. Pepe yetkilileri şu anda ellerindeki Pepe'leri çıkarmaya çalışıyor. Borsalara aktardılar. Bunun anlamı da Pepe satılabilir. İkili işlem çiftinde farklı tokenlara çevrilebilir. O yüzden arkadaşlar şu anda yetkililerinin Pepe'ye ihanetini görüyoruz. Şimdi devamında da arkadaşlar ne dedik? Birazdan saat 17 itibariyle Jerome Powell'ın açıklaması gelecek. Saat 22 itibariyle, akşam 10 itibariyle de arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamaları gelecek. Yani bugün dananın kuyruğunun kopacağı gün olabilir. Yani çok tehlikeli, çok önemli, çok sert açıklamalar gelirse o zaman dediğimiz gibi kripto para piyasası yerle bir olabilir. Şu anda kripto para piyasasının değeri 1 trilyon 50 milyar dolar, 1 trilyon doların altına bile düşebilir piyasa arkadaşlar. O yüzden şu anda tehlikeli bir ivmenin, dönemecin kenarındayız. Lütfen yine söylüyorum, işlemlerinizi her zaman kademeli yapın ki önleminizi alın. Maliyet düşürecek parayı arkada bırakın.
Bunu yapmazsanız dediğim gibi bu piyasanın yenileni siz olursunuz. Paranız yukarıda takılı kalır. Gün gelince de para ihtiyacınız olduğunda da bunu zararla satarsınız. Bunu yapmayın diye bu söylediklerim sizin için. Yani paranızın tamamıyla işlem açmayın, riskli işlemlere girmeyin derken sizi düşünüyorum arkadaşlar. Benim burada cebime tek bir kuruş girmiyor bunları söylerken. Sevgili dostlarım, yine söylüyorum. İşlemlerimi görmek isteyen kardeşlerim Bitcoin dünyamız yazarak Instagram'dan işlemlerimi buraya tıklayarak görebilirsiniz. Çok güzel paralar kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Kendinize dediğim gibi görebilirsiniz. Bu arada yine söylüyorum, 100 dolarlık geri ödeme kuponu kampanyasında arkadaşlar unutmayın, yararlanmak isteyen, ihtiyacı olan kardeşlerim faydalanabilir. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan, beni takip etmeden rica ediyorum ayrılmayın. Beğeniler, abonelik, takip hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden destek gösteren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.